Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlere bir şeyler dağıtıyoruz. Hemen videoya geçelim. Şimdi bir tane kuzen çevireyim. Hoppa. <clears throat> Çıkan kişiler zaten kaldırılacak. Kim çıkıyor? Ben çıktım. Şimdi iki dakikalar gel. Çevir. Şöyle güzel bir şey çıkar. Hadi. Kız Speakerman yes de kendi çıktı. Tamam. Sen de bakayım ben. Grubu çıktı. Bunu sil. Çünkü ben çıktım. Reklam. Hı. Geçtim hızlıca. Bize ne çıkmıştı? Kız Speakerman sildim. İki dakika bu kuzenle çevireyim. Oo. Hadi. Kim çıktı? Kim çıktı? Ahmet Özki. Hesabım. Onu çevir. Hadi. Kötü bir şey çıkmasını istemiyorum. Hadi. Kameraman kız. Tamam, bu iyi. Hayır, yanlışa girdim. Düzenleme. Ahmet Özki çık. Senden düzenleme. Helikopter falan. Kameraman kız. Tamam, sen de çık. Bir tane daha çeviriyoruz. Kim çıkarsa hadi. Allah'ına rahmet. Kim çıkarsa. Kim çıktı? Timur. G D V bir. Bunu çevir. İnşallah boş çıkar da gider. Boş çık. Boş, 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 boş. Large kameraman çıktı. Hemen herkese dağıtacağım. G D V bir dört kişi kaldık burada. Kim çıkmıştı? Large kameraman. Sil. Döndür. Çevir. Kim çıkacak?
Can. Tek legender çıkan benden. Diğer bütün herkes epic map çıkıyor. G P Mir. Herkesin Roblox adasını yazdık. Çevir. İnşallah buna boş çıkar olur. Ne çıktı Allah'ını seviyorsan Dark Speakerman Legendary. Oy. Son üç kişi kaldık. Buradan da sileyim. Kim sileceğim Dark Speakerman? Kuzenlerden bakayım senin mi Emin? Heh, tamam. Başla. Hadi kim çıkacak? Hadi son üç kişi buradan. Sonra diğer hepsi size dağıtacağım. Scary. Tamam. Çeviriyorum. Hadi. Boş çıkmasın. Oo, boş çıktı. Tamam. Hı hı, şimdi Scary'si. Önce yirmi çıkmış mıydı? Hı, çıkmamıştı galiba. Çıkmışsa da ona vermem. Son iki kişiye. Feseme Fasime Body. Şimdi buna da bir şey verelim. Hadi ne çıkıyor? Ne çıktı? Oo. Şimdi kuzenlerden Fesafus Messi. Buradan da şunu sil. Hadi. Zaten kim kaldığını çok iyi biliyorum. Kimin kaldığını çok iyi biliyorum. Harun tek kaldı. Harun yirmi üç. Ve buraya gel çevir.
Hadi. T V. Oy, T V'me çıktı. En boş. En boşunu çıkart. Düzenleme, T V menü sil. Ha, nerede? Harun yirmi üç. Kuzenler ve bunu kaybeden Harun yirmi üç. Ve burada videoyu bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bum.